Araçla gidiyorduk işte, bir anda arıza başladı. Bunun da
Şöyle şuraya alabilir miyim sizi? Sayın yolcularım, yardımcı olabilirim. Eşyalarınız için. Şu sağ köşeyi alabilir miyim? Yeşillik alana.
Bir anda otobüs hararet yaptı herhalde. İlk önce hemen müdahale etti de yangın tüpü falan fayda etmedi. Büyük ihtimalle hararetten oldu herhalde.
Ya bilmiyorum, bir anda orada dururken herhalde ışıklar vardı. Işıklarda dururken arkadan duman çıktı. Herkesi indirdiler ondan sonra.